Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza arena moduyla başlıyoruz ve bugün D C paketleri geldi. D C serisi geri dönüyor ve uzun süreden sonra Batman kostümüyle birlikte oynayacağız. İçerik mağazasına göz atabilirsiniz kardeşlerim ve D C'yi içerik üreticisi destekleme kodumuzla Oyun Fatih'i ile aldığınız takdirde bizleri desteklemiş oluyorsunuz ve Harley Quinn çok çok isteniyordu. Ee, bakalım kimler aldı? Discord'da Fortnite Teori kanalımıza da atabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Muhteşem kostümleri buradan satın alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Batman'in de e, sıfır paketi gelmiş ve bunu da satın alabiliyorsunuz. Ben direkt sade kostümüyle bugün oynayacağım. Beğenilerinizi bekliyoruz. Geçen bölüm çok güzel beğeni yorum atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Önerilenlere e, düşmeyi başarıyoruz. Sağ olun, var olun. Bunlar hep sizin sayenizde oluyor. Şimdi arenaya gideceğiz ve zorlu mücadeleyi e, üç bin puan hedefiyle birlikte bakalım doldurabilecek miyiz? Ve Fortnite evrenine Oyun Fatih'i Batman'le girişini yapıyor. Evet kardeşlerim, şimdi herkes yoruma en çok sevdiği D C karakterini yazsın. Benimki Batman. Bakalım sizinki hangisi kardeşlerim, kapıştıralım. Hadi sohbete yazın. Şimdi neredeyiz? Sığınaktayız. Düşen var mı bakıyoruz. Bir tane olabilir. Şu çok ileri düşen oldu. Burada güzel loot yapılıyor kardeşlerim arena modunda. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Keyifler yerinde umarım. Bakalım şimdi hızlı hızlı oynayacağız. Arena modunu çok sevmişsiniz. Yani videolarda genellikle hep arena oyna diyen e, tayfa var. E, haklısınız. Arena daha çok sarıyor. Ranked olduğu için. Hemen şöyle fullenelim kardeşim. Şunu bırakalım. Şu bak şu iki silah hiç oynamıyorum biliyor musunuz? Yani yeni sezonda hiç hiç beğenmedim ya. Ne bileyim. Hiç kullanış. Aha bir tane adam varmış. Abi adam nerede? Biz oradayız. Ne diyorsunuz? Sesini duydum. altmış build yeter. Merdiven bloğu atalım. Buradasın. Tamam, high ground alıyoruz hemen. Bak bir daha. Eyvallah. Oradaki blok onu bayağı bir şey yap. Oo işte bak, bana bunu getirmen güzel oldu. Bana bunu getirmen güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum. Hemen Batman'in gücünü gösteriyoruz kardeşlerim. Batman'in gücünü gösteriyoruz hepsine. Tamam, şunu alalım. Mavi rankımızı alalım. Şunu alalım. S M G'mizi alalım. Çat devam. Haydi bakalım. Evet bakalım. İkinci veya birinci olursak çok çok iyi olur. Fortnite evreni harika bir yere doğru gitmeye başladı. Bakalım teoriler için dört gözle bekliyorsunuz değil mi? Yeah. Kardeşlerim dört gözle bekliyorsunuz. Ben de bekliyorum. Dur bakalım. Emir de tatildeydi, o da gelsin. Onunla birlikte yapacağız teorilerimizi. İkinci kanalda roleplay serimiz başladı kardeşlerim bu arada. Oraya şey yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz Fatih Üstün kanalına. Bilginiz olsun.
Tamam. Şimdi sol taraftan loot yapmak lazım. Vallahi D C karakteri, Marvel karakteri, Fortnite evreni kardeşlerim. Hani getirdiği bütün kostümleri artık getiriyor. Daha ne getirecek? Çok merak ediyorum doğrusu. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Hoppa Legendary. Ver bize bir avuk. Teşekkürler Dinçer abi. Sesimi duyduğun için. Sesimi duyduğun için abi ya. Çok teşekkür ediyorum vallahi katkılarından dolayı. Şunu alalım. Ee, ilk kırk oyunda birinci on coşkuyu aldık. Ver coşkuyu, ver coşkuyu diyoruz. Bakalım neler olacak. Geçen bölüm dediğim gibi kardeşlerim beğeniler falan, bak tayfa toplanmış. Yavaştan gelin kardeşlerim, toplanıyoruz tayfa. Şimdi e, yukarı doğru çıkalım. Tarumar Tapınak'tan kesin bir adam gelir. Normalde şuralar e, son yer olacak ama biz Tarumar Tapınak'ta hani görev falan yapanlar oluyor. Oraya bir gidelim, oradan bir tane kill çıkartalım. Bu, bu ilk bana yeterli olacağını düşünüyorum. Gidelim bakalım. Ya Fortnite o kadar atılımlar yaptı ki bu işsiz modlar onun arenasını getirdi. Ee, bayağı atılımlar var ve haritada güzel bir değişim var. Haritadaki değişim çok çok güzel. E bakalım daha neler yapacaklar. Tarumar. Buradan şimdi bir tane adam çıkart. İnşaat bölgesi de var burada. Tam diğer adam neredeymiş hep birlikte bir görelim. Bu pompalı beni birinciliğe götürür. Ben size söyleyeyim. Sarı pompalı çıkması bayağı bir veli nimet oldu. Bakalım. Şey çok güzeldi ya Batman zamanında. Gotham City gelmişti ya. O zamanlar cidden oyun da güzeldi. Ee, eğik evler de çok güzel olmuştu, hatırlayın. O benim var ya şu an silahlarım çok, ölürsem vicdan azabı çekerim. Silahlarım cidden çok iyi. Ölmemem gerekiyor. Şu an item build'im baya güzel. Baya baya güzel. Kimse var mı? Var. İzle. Bambi. Bir korktum hani Bambi taklidi yapan bir profesyonel e-sporcu mu diye. Onu bir test etmek istedim. Güzel sesini anlık rushladığın zaman çok güzel oluyor bu oyunda. Tamam, güzel. İlkimizi aldık. Şimdi dikkatlice gidiyoruz. Batman'deyiz ve arena modundayız. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz o yüzden? Adımlarımızı sağlam atacağız. Devam.
Adam mı o? Ağacın arkasındaki adam mıydı? Oğlum çok korkutucu bir Fortnite maçı geçiriyoruz. Kelebekmiş. Allah kahretmesin, skin zannettim bir tane. Dur bakalım diğerleri nerede? Şimdi... Evet, her zaman her gün kardeşlerim oyun oyun olmuyor. Mutlaka anneniz babanız da size kızmıştır. Hadi tatilde olanlarınız var vesaire. Şu an tabii tatilde olanlar çoğunlukta. Ee, size şöyle söyleyeyim. Eski oyun tatları çok kalmadı. O yüzden e, mesela Fortnite, Fortnite gibi oyunlar çok sarıyor. İşte roleplay bilmem ne. Artık yavaş yavaş hepsi eskidiği için ama kendini güncel tutan oyunlar artık hani oynanıyor. Valorant gibi, Fortnite gibi bunlar kendini güncel tutuyor. Counter mesela bitti. Halbuki Counter ne kadar çok beğenilen bir oyun değil mi? Çok seviliyor ama bitti. Niye? Yenilik yok, bir şey yok. Emin olun mesela Counter gibi bir oyuna bir yenilik yapsalar eski old oyunlara, e, o oyunlar ne olur? Direkt o oyunlara kayarlar. Çünkü dünyada kardeşlerim hikaye oyunlarını saymıyorum. Çünkü hikaye oyunlarının oyuna bitiyor. P V P, işte ranked sistemine dayalı oyunlardan bahsediyorum. Fortnite mesela. Her sezon bir hikayesi değişiyor, haritanın metası değişiyor, silahlar değişiyor, mantık değişiyor, kostümler geliyor ve arena sıfırlanıyor. E bu sayede ne oluyor? Turnuvalara da katılabiliyorsun, para kazanabiliyorsun. E al sana bir amaç. E Valorant'ta da sezon mantığı var. O yüzden kardeşlerim bu tarz e, old oyunlarda, Counter gibi oyunlarda düşünsenize Valorant gibi bir sistem yaptıklarını. Manyak sarar. İnanılmaz sarar. Ya da Fortnite gibi böyle bir arena mantığı gibi her girdiğinizde puan düşüyor ama e, yendikçe yendikçe arena puanınızın rankını kasıyorsunuz. İşte bak old oyunlar, yani dünyada üç dört tane oynanacak oyun vardır kardeşlerim. Hala da onlar oynanır. Yani mutlaka herkesin bilgisayarında o vardır. İnternet kafeye git oynanır. Ne abi? LoL. Ne abi bu Counter, P U B G, Valorant. Hep aynı yani klişe oyunlar. Bunlar niye? Çünkü kendilerini hep güncel tutan oyunlar. Ya Fortnite benim mesela Fortnite çok hoşuma gidiyor. Şu an mesela arena oynuyoruz. Bilmiyorum, bana çok sarıyor. İşte Batman'le oynamam, haritanın değişmesi, e, event geliyor. Yeni sezona yaklaştıkça daha bir heyecan oluyor. O heyecanı oynamayan bile yaşıyor. Abi kesin yani birinci olamazsak harbiden ayıp bak. Bu itemle birinci <laughs> olamazsam harbiden yüzüme tükürün kardeşlerim. Bakalım kaçıncı olacağız. Diğer büyük ihtimalle sezonda sığınak bölgesi değişecek. Şurası hala arkadaşlar çıkmıyor. Değişmiyor. Buraya da galiba Sinsi Santral gibi bir müzik yakında çıkartıyorum kardeşlerim. Dur. Şimdi Babişko. Babişko, babişko, babişko. Ya bir tane adam görelim bari kardeşim. Kimse yok ya. Sadece geziyoruz. Ya sadece geziyoruz arkadaşlar. Ben bir şey anlamadım bu işten. E gezelim bari, muhabbet ediyoruz be, ne olacak hemen. Muhabbet ediyoruz. Hala P U B G oynayan var mı ya? Geçen F beş Roleplay'de kardeşim mülakat alıyorum. Hep böyle P U B G oyuncuları geldi. İşte diyorlar sıkıldık P U B G'den bilmem ne, artık bıktı hileler bilmem neler deyince. Çok hile var mı P U B G'de ya? Artık o da oynanmıyor kanka be, sıktı değil mi? Vallahi sıkıldık artık P U B G'den. Arkadaşlar adam yok. Yani şu an adam görsem de vursam diyorum ama vallahi adam yok. Ne yapacağız? Allah Allah. Ulan bunların suyu mu çıktı? Bunlar ne yapıyor?
Ben anlamadım ki en son yer burası. Büyük ihtimalle şu taraftan bir adam gelir diye düşünüyorum. Hava da sislendi. Çok kolay yani, ilk defa bu sezon bu kadar kolay bir arena maçı geçiriyorum. Tamam, ne yapalım, safe'e gidelim bari abi, yapacak bir şey yok. Şimdi e, bu sezondaki teorilerimizde o kadar çok elimizde e, isim var ki ne yapacağımızı biz de şaşırdık. Genos'undan tut, ağacından, John C'sinden, kuruluşundan, bilim adamları, Sloan geberdi deniyor. Hadi o belki de gebermedi. Onun e, hologramıydı o. Bilemeyiz. Klonlamaz, e, klonlanmış haliydi. E, bakalım neler olacak. Yani eski yerler Chapter bir map'indeyiz. Chapter ikiden işte bu Kütükoğlu'na gelen yerlerde e, sekizinci sezondaki izleri görüyoruz. Her şey birbirine girdi yani kardeşlerim. Şu an Fortnite evrenindeki her şey birbirine girdi ama yeni sezon geldiğinde ben ilk defa bir oyunda bunu görüyorum. E, nedir o? E, yeni sezon yaklaştırdıkça, yaklaştıkça oyunu oynamayan kitle bile heyecanlanıyor. Oyunu bırakan kitle bile hani geliyor bakıyor ne oldu diye. Çünkü niye biliyor musunuz? Aslında Fortnite, ben size söylemiştim ya, F P P moduna geçmiştik Midas sezonunda. John C görmüştük ilk defa ofisin içinde. Ee, o günden sonra Fortnite şimdi başlıyor demiştim sizlere. Aslında Fortnite şimdi başlıyor. Tersten düze doğru gidiyor. Ee, biz de o yüzden ne yapıyoruz? Çok heyecanlanıyoruz derken arkadaşlar adam yok. Neyse beleşe puan kasıyoruz abi. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu kardeşim. Vallahi adam yok kardeş, ben anlamadım. Hepsi Daily Bugle'de galiba. Ben hemen Bugle'ye buggle yapmaya gidiyorum. Allah Allah, niye kimse yok la? Mesela şu ağaç olayı, işte Galactus gibi böyle büyüyeceği e, ve Geno evrenine atladı kuruluşta John C. Tekrardan şimdi buradalar. Klonları mı gitti? Hani ne oldu? Hepsini göreceğiz. Teori videolarımız, yayınlarımız aşırı saracak kardeşlerim. Aşırı derecede saracak. Bakalım neler olacak, göreceğiz hep birlikte. Şuradan bir gidelim. Harbiden kimse yok ya. Ana. Bir ses. Ha. Bir sesler geliyor abi. Babişko, ben şunun tepesine çıkarsam fizyolojikmen şunun üzerine çıktım. Burada bir savaş çıkmış. Eyvallah. Da. Bu millet nerede? Arkadaşlar çıldıracağım şu an. Batman Batman olalı böyle bir maç görmedi efendim. Ya riftim olsa atardım. Ya büyük ihtimalle buraya gelecekler ya. Ne diyorsunuz? Dağın tepesine gideyim bari. Şimdi gelirsin değil mi?
Asıl savaş şimdi başlıyor arkadaşlar. Arkadan yemeyelim. Asıl savaş şimdi başlıyor. Ben bu adamı vurursam nasıl rushlarım buradan? Şu şeyle rushlarım. Dur. Şimdi Batman'iz oğlum, boru değil. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Duydum sesini. Sarı bir S M G ver bana. Bir dakika, daha demin bir Legendary sesi duydum. Sizin de başınıza böyle maçlar geliyordur büyük ihtimalle. Tamam, sen busun. Şurada bir yerde. Tamam, seni de aldık. Benim o yukarı çıkmam lazım ya. Bence şurada yukarıda oynayalım. Son yerde bayağı bir fight çıkacak. Batman'i de özlemişiz ya. Ha, farklı kodu, farklı farklı kostümler. Aha. Yukarıdan da alabilirim. Hemen elim bu tuşunda. Anlık bir şeyde hemen üç yüz altmış dereceye şey atacağım. Selamun aleyküm. Abi hadi birinciliğe gidelim be. O adam yukarıda. Şimdi içinde adam var. Arenaya şimdi hepsi pusuyor. Dikkat edelim. Şimdi adam olabilir. Belalı basamaklar. Hey gidey. Robot günleri geldi aklıma. Şurada kardeşlerim John Wick oynarken mecha düşmüştü kafama. Hatırlıyor musunuz? Milyonluk kanala çıkmıştım ha. İmkansız anlar diye. Milyonluk kanala çıkmıştık. O kadar şeyde şansa geldi kardeşlerim benim kafama düşmüştü. Hey dey. Kanka. Allah Allah. Bu adamlar. Aa, free win. Bir çatışma var şurada. Gidelim. Tamam. Nerede o? Heyecanla şimdi başlıyor. Arkadan yemeyelim. Bir durun ya.
Tak tak işte bu yüzden. Bu yüzden tak tak. Bu yüzden tak tak. Şunu ver. Çok iyi. Ellimiz de var. Haydi win geliyor Batman. Haydi win geliyor. Altımızdaki adamı da alacağım. Bence en iyi oynayanlar arasında bu adamdı. En iyisini bu oynuyordu. Aslında klasik pump oynamak daha mantıklı. Aynen build falan açacağım çünkü sonda. Şimdi arkamda adam var mı? Önemli olan o. Arkamda adam yoksa bu adama iyi çalışırım. Şurası ne? Tamam. Altımda olduğunu biliyorum. Her şeyim sarı. Birinci olamazsam. Güzel. D C gücü. Tamam. Bunu da aldık. Sanki arkamızda bir adam var gibi. Şu adamı duydum. Haydi. Alabileceğiz mi? Kardeşler vallahi çok heyecanlı şu an. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Şimdi ikisi şurada kapışıyordu. Ee, ben güzel bir yerdeyim. Yani haydayım. Ee, beklemek daha mantıklı. Hay bende olduğu için. Haydi bakalım. Askerler, bugün Batman'le bu işi bitiriyoruz ya. Ne dersiniz? Güzel güzel. Hem muhabbet ettik bugün. Güzel de maç geçiriyoruz. Ama birincilik yakışır bu maça. Hmm, alan geliyor. Sinir oluyorum şuraya pusanlara. Şeytan diyor rushla şunu. Rushlayacağım lan.
Nereye? Dedim size. Böyle rushlayacağım diye. Önümde de bir tane adam vardı. Bak bir tanesi arkada, eminim ona. Bir tanesi de önümde. Kardeşlerim heyecan katsayısı artıyor şu an. Dikkatli oynayacağım ve hay almam gerekiyor. Hemen. Ee, şöyle yapalım. Şimdi. O adam e, buna ilk başta burada dalıyordu. Aha gördüm, dur. İkisi birbirine girdi gibi. O kime daldı orada? İkisi birbirine dalmasını bekleyeceğim aslında, biliyor musun? Ben gene yerimde durayım ya. Değil mi? Ne olur ne olmaz kardeşlerim, yerimizde duralım. Win alalım. Arenadayız. Ne yapıyorum? Sağımı kapatıyorum. Hadi Fatih. Let's go! Adamı solda zannetmiştim biliyor musunuz? Muhteşem bir maç oldu. elli coşku zaferimizi de aldık. Kardeşlerim, Batman'le bugün muhteşem birinciliğe gittik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Süperdi, harikaydı. Beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Çok güzel bir maçtı uzun süreden sonra. Beğenilerinizi bekliyorum. Haydi eyvallah.